Namaz kılmıyor veya namaza başlayıp bırakıyorsan az sonra anlattıklarım çok dikkatini çekecek. Dünya kurulduğundan bu yana hiç durmadan dönüyor. Yıldızlar, güneş, ay, evren olması gerektiği gibi düzenini bozmadan devam ediyor. Biliyoruz ve iman ediyoruz ki her şeyin yaratıcısı olan tek ve bir olan Allah'tır. Allah, yaratan, yaşatan, düzeni devam ettiren, seni yediren, içiren, rızkı veren, tek bir yaprağın dahi onun izni olmadan hareket edemeyeceği Yüce Rabbimiz. Sen bunların tamamını ve daha fazlasını göz ardı ederek onun çağırdığı huzura gitmedin. Günde 5 defa seni ezanlarla huzuruna çağırdı ama sen gitmedin, unuttun, önemsemedin. Belki de önemini tam anlamıyla bilemedin. Namazını terk ettin, bazen de başlayıp bıraktın. Ama çiçekler, böcekler, hayvanlar, ağaçlar, gökler, yerler ve sayamadığım binlerce mahlukat unutmadı onu zikretmeyi. Fakat insanoğlu dünya hayatına daldı ve unuttu Rabbini. Sen, evet kardeşim, sen unuttun Rabbini. Dünya sana daha tatlı geldi. Zevklerin seni ele geçirdi. Sana bir şey diyeyim mi kardeşim? Sen dünyaya ne kadar dalarsan dal, dünyayı ne kadar seversen sev, o seni bir gün bırakacak ve sen bu dünyadan göç edeceksin. Rabbinle baş başa kaldığın o günde, kılmadığın namazlar önüne konulduğunda Rabbine karşı mahcup olmayacak mısın? Bitkilerden, böceklerden, kuşlardan, yaratılmış her şeyden daha üstün değil miydin sen? Bu saydıklarımın hepsi ve daha fazlası Allah'a şükrediyor. Peki insanoğlu her gün Rabbinin huzuruna neden gitmiyor? Neden kendini yaratanı unutuyor? Küçücük bir atom parçası dahi her dakika, belki her saniye Allah'a şükrederken sen Rabbine şükretmiyorsun. Ve öyle bir zaman geliyor ki üstünlüğümüzden bahsediyoruz. Namaz kılmadan, Allah'ı zikretmeden, Allah'ı tanımadan, Allah'ın yarattığı bir dünyada onun dediklerini yapmadan nasıl üstün olabilirsin ki? Sen Müslüman değil misin? Müslümansın değil mi kardeşim? Peki o zaman alemlerin Rabbi olan Allah'a neden secde etmiyorsun?
Nefsin seni aldatıyor değil mi? Dünya sana çok tatlı geliyor. Dünya hayatını 10 dakika bile terk etmek istemiyorsun, değil mi kardeşim? Namaz, insanın Allah'a şükrettiğini gösteren en önemli ibadettir. Namaz dinin direği, Allah'a teşekkür vesilesiydi. Namazı terk etmek huzura gidişi terk etmekti. Allah'a günde 5 defa teşekkürü terk etmekti. Unutuyor musun namaz kılmayı? Her gün nasıl yemek yiyorsun mesela? O yemekler boğazından nasıl geçiyor? Geçerken hiç şunu düşündün mü? O yemekleri sana kim veriyor? Ne olur bunu düşün kardeşim, ne olur. Ayaklarınla harama giderken hiç düşünmüyor musun? O ayaklarla nereye gidiyorsun? Faize girmek için mi ilerliyorsun? Harama gitmek için mi gidiyorsun? Peki o ayakları sana veren kim? Allah değil mi? Allah'ın verdiği o ayaklarla Allah'a savaş açmak için ilerlenilir mi? Harama gidilir mi? Bu nankörlük değil de nedir kardeşim? Hiç aynaya bakıp ben ne yapıyorum dedin mi? Her gün, her dakika, her saniye nefes alıyorsun. Peki o aldığın nefesin hesabı sorulduğunda ne diyeceksin Rabbine? Düşünsene, Rabbin sana kızgın bir şekilde o gün seni bekliyor. Tüm kainat, tüm insanlık, tüm melekler susmuş ve sana yardım edebilecek kimse yok. Dünyada da yok, ahirette de olmazsa ne yaparsın? Dünyada da ahirette de sana yardım edebilecek yalnız Allah'tır kardeşim. O gün sana Rabbin yardım etmediğinde ne yapacaksın kardeşim? Kaçacak mısın? İnsanlardan medet mi umacaksın? Yoksa Rabbim bana bir şans daha ver, ömrüm boyunca sana secde edeceğim mi diyeceksin? Bir şans daha, bir şans daha diye haykırsan da bir işe yaramayacak. Herkes isteyecek o şansı. Herkes yalvaracak ama alacağın cevap size yeterince zaman verildi olacak. O gün Rabbin seni cehenneme göndermesinden daha kötüsü ne olabilir ki kardeşim? İnsanların sana kötü gözle bakması mı kötü, yoksa Rabbinin sana kötü gözle bakması mı kötü? Belki çok yakışıklısın, Belki güzelsin, malın var, zenginsin, kariyerin var, evin, araban var. Belki çok daha fazlası. Peki hangisi ahirette fayda edebilir ki? Hangisi seni cennete götürebilir ki? Hangisi kardeşim? Hiçbiri ama hiçbiri seni cennete götüremez. Orada sana sadece amellerin, iyiliklerin, ibadetlerin yardımcı olabilir. Namazın, orucun, zekatın yardım edecek. İnsanların sana faydası olmayacak. Kabirde yalnız kaldığında gecenin karanlığında kıldığın namaz aydınlık edecek seni. Kabir seni boğmaya başladığında namaz yardımına koşacak. Yılanlar sana yardım edemez. Toprağın altında yılanlarla olacaksın. Böcekler olacak orada ve sana hiç fayda sağlayamaz. Arkadaşların, çevren seni namazdan alıkoymasın kardeşim. Dalma şu fani dünyaya. Araba, ev, iş, yemek düşüncelerini meşgul etmesin. Allah zaten rızka kefil ama imana değil. İmanını kurtar kardeşim. Namaz seni kötülüklerden uzak tutsun. Dön kendine, namaz kılıyorum ben. Allah'a secde ediyorum. Haram işleyemem, haram yiyemem diye söyle. Kalk hadi kardeşim. Namazını kılmadıysan video izlemeyi bırak ve güzelce abdestini al. Abdest suyunun dokunduğu elinden, yüzünden, gözlerinden, ayaklarından günahları götürsün ve tertemiz ol. En önemlisi de gönlünü temizle. Dünyayı, haram düşünceleri bırak gitsin ve çık Rabbinin karşısına. Rabbim, ben geldim. Aciz, günahkar kulun huzuruna geldi. Beni huzuruna kabul et güzel Rabbim de. Huşu içinde namazını kıl. Sonra aç semaya doğru ellerini ve Rabbim, biliyorum günahlarım var, eksiklerim var. Beni affet Rabbim, huzuruna geldim, affet Rabbim. Hadi kardeşim, seni Allah'a emanet ediyorum. Namazını kıl ve dualarında beni unutma. Nefsine yenik düşme. Diğer videoda görüşmek üzere. Hakkını helal et bu aciz kula.